Bir zamanlar altın tahtlarda oturan krallar, bugün sıradan bir evde bir koltuğa gömülüp kahvesini yudumlayan insanın rahatını tahayyül bile edemezdi. Güneşin yakıcı sıcaklığı altında sarayında kölelerine yelpaze sallattıran Roma İmparatoru, bugün bir düğmeyle serinliği evine çağıran klimayı görse büyüye tutulduğunu sanırdı. Cam şişede soğuk su içerek sofrasında gösteriş yapan Bizans İmparatoru Heraklius, mutfağımızdaki Sebir'in bir saniyede sunduğu buz gibi suyu görmeden göçtü bu dünyadan. Saray hamamında kölelerine su karıştırarak banyo yaptıran Sultan Mansur, bizim banyodaki tek tuşla suyu istediğimiz ısıya getiren şofbenlere şahit olsaydı, belki de secdeye kapanırdı. Bir ömür boyu hacca gitmeyi arzulayan insanlar, aylarca süren zorlu yolculuklarla o yola koyulurken, biz şimdi birkaç saatlik uçuşla klimalı uçaklarda o topraklara ulaşıyoruz. Bir zamanlar deve sırtında süren günlerce yolculuk, şimdi birkaç saatte arabada müzik dinleyerek tamamlanıyor. Dünün kralları bugünün sıradan insanının sahip olduklarını düşlerinde bile göremezdi. Ama ne gariptir. Konfor arttıkça sabır azaldı. Nimet çoğaldıkça şükür eksildi. İnsan her şeye sahip oldukça daha da yoksullaştı içinden. Çünkü ne kadar doyarsa doysun, gözü hep daha fazlasında. Ve belki de asıl eksik olan huzur, kanaat ve kalpteki o eski teş.